Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iç dokusu pamuk gibi poğaça tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi için o güzel yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli benim için. Yoğurma kabıma hazırladım. Bir bardak ılık su koydum. Bir bardak ılık süt koydum. Ilık olsun sütümüzde, suyumuzda. 2 yemek kaşığı toz şeker koydum. Bu sıvı malzememi spatula ile karıştırıp mayasını koyacağım. 1 yemek kaşığı maya koydum. Bir 5 dakika bekleteceğim. Bu şekilde bu işlemi yaparsak mayası daha da tez geliyor. Çok da güzel oluyor. Mayamız aktifleşsin. Üzerine kapatıp bir 5 dakika bu şekilde beklettim. Görüyorsunuz mayamız aktifleşti. Bir su bardağı sıvı yağ koydum. 2 tane yumurta beyazı koydum. Sarısını üzerine ayırdım. Unumuzu kontrollü ekleyelim. 6,5 su bardağı un kullandım ben. Ununuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Dikkatli bir şekilde ekleyin. Önce spatula ile karıştırdım. Sonra elimle yoğuracağım. Bir yemek kaşığı da dolu dolu bir yemek kaşığı da tuz koydum. Açıklamaya da yazacağım malzememi. Spatulamı çıkardıktan sonra elimizle kıvamı gelene kadar yoğuralım hamurumuzu. Çok da cıvık olmasın, çok da katı olmasın. Ele yapışkan bir hamur olsun. Poğaça hamurlarına kadar yumuşak yoğurursak o kadar güzel poğaçalarımız olur. Görüyorsunuz birden toparlandı. Yağlı hamur olduğu için. Bardağımın dibinde kalan yağı da üzerine damlatıp bu şekilde şeklini düzelttikten sonra kapatacağız. Üzerine kapatıp bir 40 dakika bekleteceğiz. 40 dakika sonra mayamız gelmiş olacak.
Görüyorsunuz iki katına üç katına çıktı. Hamur kartıyla bu şekilde bir toparlayalım. Maya kokusu çıksın. Tezgahıma indirdim hamurumu. Görüyorsunuz yumuşacık, elimizin altından akıp giden bir hamur oldu. Bu şekilde toparladıktan sonra bezelere ayırdım. Önce büyük kestim, sonra küçülttüm. 20 tane beze çıkarttım ben. Siz de büyütüp küçültebilirsiniz, isteğe bağlı. İç harcı da kullanabilirsiniz. Ben boş yaptım. Yumuşacık görüyorsunuz. Bu şekilde bezelere tuttuktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime sıraladım. Hepsini tepsimize sıraladıktan sonra 2 yumurta sarımın üzerine bir tatlı kaşığı sıvı yağ koydum. Bu şekilde üzerine sürdüm yumurta sarımı. Yağ yerine süt de kullanabilirsiniz. Üzerine sürmek için birkaçına çörek otu, birkaçına da susam serptim. Görüyorsunuz 100 derece ısıttığım fırında bir 10 dakika tepsi mayasını aldırdım. 10 dakika sonra 180 dereceye çıkarttım fırınımı. O şekilde içini çekene kadar pişirdim. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Görüyorsunuz alt üst nar gibi kızardı. Poğaçalarımız yemeğe hazır oldu. Görüyorsunuz, sizler için iç dokusunu da göstereceğim. Yumuşacık, pamuk gibi poğaçalar oldu. Sandviç ekmeği gibi de kullanabilirsiniz. İçini kesip boş olduğu için. Dediğim gibi çikolata sürebilirsiniz. Beyaz peynir, kaşar kullanabilirsiniz iç harcına. Ben boş yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Görüyorsunuz iç dokusunu da. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.